Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı dokuzuncu sınıf Soru Tipi Bankası'nda üçgenlerde eşlik ve benzerlik beşinci tipte kalmıştık hatırlarsanız. beşinci tipimiz ne diyor? Açı, açı, açı benzerliği. Çünkü iki açı aynıysa otomatik olarak üçüncü açıda ne olmak zorundadır? Aynı olmak zorundadır. Aslında bence kısaca benzerliğin tamamı bununla alakalı. Bütün benzerliklerden hangi benzerliği alırsanız alın mutlaka ve mutlaka açılar zaten aynı olmak, eşit olmak zorundalar. Eşit açıların gördüğü kenarların oranları da birbirine eşit olmak zorunda. Benzerliğin kısaca Türkçesi bu. Tabii ki birinci soruya geçiyoruz ama öncesinde kanalıma hemen abone olup videoyu beğeniyorsunuz. Soru bir. Bu soru tipini unutmayacaksınız. doksanların hikayesi. Önümüzdeki yıl dikdörtgende, karede, yamukta birçok soruda bunu bu şekli göreceksiniz. on birinci sınıfta belki çember içinde de göreceksiniz. Bu şekil bizim için en önemli şekillerden bir tanesi arkadaşlar. Bunu unutma sakın. Hemen yanına yıldızını koy. C A B ve E D B birer dik üçgen. C A A D'ye dik. Şu doksan. E D A D'ye dik. Bir de C B B E'ye dik. A B iki E D altı birim, üç altı, B D dört birim, A C X. Yukarıdaki verilere göre X kaç birimdir? doksanların hikayesi diyorum ben buna. Bak şimdi şuraya alfa diyorum. Şuraya teta diyorum. Şu üçgende alfa, teta ve doksanın toplamı yüz seksen olması gerekiyor. Hangi üçgen? A C B üçgeninde. Tamam. O zaman burası teta doksan sa toplamı yüz seksen yapması için şunu da ben doğrusal olarak yüz seksen olduğunu biliyorum. Teta doksan varsa şu ikisi geriye kim kalıyor? Burası alfa. E doksan alfa ise buraya ne kalıyor? Teta. Bitti her şey. Benzerliği yazabiliriz artık. C A B üçgeni, C A B üçgeni benzerdir. Bak sıralama nasıl? Alfa doksan teta. O zaman burada da alfa doksan teta sıralaması olacak. Yani B D E üçgeni. Ondan sonra ne yapıyorsun? Aynı açıların gördüğü kenarları oranlıyorsun. Mesela teta'nın karşısında hangi üçgenden başlıyorsan oradan devam edeceksin. Bu üçgenden öbür üçgene sonra tekrar buraya döneceksin. Teta'nın karşısında x. Teta'nın karşısında dört. Dön büyük üçgene. Alfanın karşısında altı. Alfanın karşısında üç. doksanlarla ilgili bir şey diyemem. Sadece oranı bulabilirim ki zaten burada buranın beş olduğunu biliyoruz. İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirme yapalım. İçler dışlar yapalım. X kaç birim geldi? sekiz. İlk sorumuz C seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız. Bu şekli unutma. Tamam mı? Unutma. A B C üçgen. A B C açısı D E C açısına eşit. Görüyorsun. D C beş birim, E C dört birim, A E altı birim, B D X. Yukarıdaki verilere göre X kaç birimdir demiş. Şimdi bu açılar hemen alfa, alfa D. Şu C açısında teta D. Bak üçgen açılarını görüyor musun? Alfa teta. Şuraya da beta diyelim.
Büyük üçgene bak. Alfa teta. Buraya da beta diyelim. Fark ettin mi? Ettin mi fark? O zaman artık bu iki üçgenin açıları aynıysa D E C üçgeni benzerdir. Bak ne yazdım? Beta alfa teta. Beta alfa teta. O zaman A sonra alfada B C üçgeni. Şimdi başlıyorum. Beta'nın karşısında dört var. Büyük üçgende beta'nın karşısında şurası gördüğünden dolayı beş artı x var. Eşit olmalı. Alfanın karşısında ilk üçgene geri dönüyorum. beş var. Burada da alfanın karşısında buranın tamamı kaç olacak arkadaşlar? on. Yazdıktan sonra zaten sadeleştirmemi yapıyorum. iki. İçler dışarı yapıyorum. beş artı x buradan sekiz. beşi karşıya atıyorum. üç. Cevabım da üç gelmiş. Yani doğru cevap da A seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz. Ve üçüncü sorumuza devam ediyoruz.
A C ve D
B A C ve D K C birer dik üçgen. B A A C'ye, D K D B C'ye dik. A B dört santimetre, D C beş santimetre, D K üç santimetre, B K de x'tir demiş. Buna göre x kaç santimetredir demiş. Şuraya alfa diyorum. Şuraya teta diyorum. E, doksan alfa teta ise doksan alfa teta olmuş oluyor. Sonra benzerliği yazıyorum. K D C üçgeni, K D C üçgeni benzerdir doksan teta alfa A B C üçgeni. A B C üçgeni olmuş oluyor. Artık üç zaten buranın şu kısmı biliyorsun arkadaşım. Özel bir üçgen. üç, beş varsa burası ne olacak? dört olacak. Bunu kullanacaksın çok fazla. Sonra ne yapıyorsun? Başlıyorsun. E, alfanın karşısında üç var diyorsun. Şimdi sana nereye istiyor? doksanın karşısı. Alfanın karşısında üç var diyorsun. Sonra büyük üçgende alfanın karşısında dört var diyorsun. Sonra küçük üçgen teta'nın karşısında beş var diyorsun. Büyük üçgende teta'nın karşısında dört artı x var diyorsun. İçler dışlar yapıyorsun. dört kere beş yirmi. üç çarpı dört artı x eşit oluyor. yirmi eşittir on iki artı üç x oluyor. Bu on ikiyi bu tarafa atınca sekiz kalıyor. Her tarafı üçe böldüğümüzde x'in sekiz bölü üç doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş oluyorsun. doksanların hikayesini unutma. Geldik dörde. A B D bir üçgen. A B E açısı A C B açısına eşit. A C üç santimetre, C D beş santimetre, B D x'tir. Buna göre x kaç santimetredir demiş. Bakalım, bir enteresan bir soruya benziyor. Hemen alfaları yerleştirdik. Sonra ne yapabiliriz ki acaba? Şimdi şu açıya A desem, şu açıya B desem, A artı B'nin toplamı bir üçgende iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan açı olduğu için alfa diyebilirim. Şimdi şuraya alfa, şuraya da C dersem, bunu devam ettirdiğimde, şöyle devam ettirelim buraya. Bunu devam ettirdiğimizde şurası da B olacak mı arkadaşlar? Bakın şunlar nasıl açılar olacaklar? Ters açı. O zaman şu C'yi siliyorum. Çünkü neden? Bir üçgende iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan dış açı. O zaman burası da B olmuş oldu.
B olduysa artık şöyle bir mantık kurabilir miyiz ki? A, B şuranın tamamına M desem A, B şurası ne olmuş olacak gene? M olmuş oldu mu? Benzerlik hangi üçgenlerde var? Değişik bir soru. Burada D B C üçgeni D B C üçgeni benzerdir. D'de A, B'de B, C'de de M var. D, A, B üçgenine. Tamam diyorsun. Sonra benden istediği ne? X. Şimdi X büyük üçgende B'nin karşısında, küçük üçgende M'nin karşısında. Büyük üçgenden başlıyorsun. B'nin karşısında X var. Küçük üçgende B'nin karşısında beş var. Eşit olmalı. Şimdi bana M lazım. Büyük üçgende M'nin karşısında tamamında sekiz var. Küçük üçgende M'nin karşısında X var. O zaman içler dışlar yaptığımızda X kare buradan kırk. kırk da biliyorsun dört ile onun çarpımı. X de buradan iki kök on santimetre. Doğru cevap B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Bu soruya da dikkat et. Açılar birazcık kafa karıştırabiliyor. Önemli bir soru tipidir. Arkadaşlar dikkat edelim. Geldik beşe.
Gözükmese de.
Yukarıda bir C gözüküyor ama gözükmese de olur gibi geldi bana. A B C D ve A üssü B üssü C üssü D üssü eş dikdörtgenler. A B iki santimetre, B C on iki santimetre ki C'nin de şurada olduğunu unutmayalım. D E dört santimetre. Yukarıdaki verilere göre A A üssü kaç santimetredir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi burası iki. Bunda hemfikiriz. Bunda bir sıkıntımız yok zaten. Şimdi şuraya x desem burası on iki eksi x olacak. Şimdi doksanların hikayesi var burada bak. Şu açıya alfa D, doksan D, teta D. Alfa doksan teta'nın toplamı yüz seksen. Şimdi şuraya bak. Teta doksan, o zaman burası ne olacak? Alfa, o zaman burası teta, burası gene doksan oldu mu? A A üssü B üssü üçgeni, A A üssü B üssü üçgeni benzer olmalı. Teta doksan alfa, teta doksan alfa, B üssü E D, B üssü E D üçgenine benzer olmak zorunda. O zaman başlayalım mı? Teta'nın karşısında iki var. Küçük üçgende teta'nın karşısında dört var. Yani iki katına çıkmış. doksanın karşısında x var. doksanın karşısında da on iki eksi x var. on iki eksi x'in nereden geldiğini anlamışsınızdır. Buranın tamamının on iki olduğunu biliyoruz. Sadeleştiriyoruz. İçler dışlar yaptığımızda on iki eksi x iki x'ten eksi x'i bu tarafa attığımızda on iki üç x, her tarafı üçe böldüğümüzde x ne gelmiş oluyor? dört. Bizden ne istiyor ama? Bizden A A üssünü istiyor. Ben buraya kaç buldum arkadaşlar? Burası dört geldi. Şuraya da M diyorum. Bir otuz altmış doksan üçgen olduğunu ileride göreceksiniz ama şimdi görmemeniz, göre, göremeyebilirsiniz. Hemen Pisagor yapıyorum. Ortaokuldan bildiğinizden dolayı ikinin karesi artı m'nin karesi dördün karesinden. M kare on altı eksi dörtten on iki geliyor. Bu da biliyorsun ki dört ile üçün çarpımından m dört dışarı çıkabiliyor. iki kök üç santimetre. Doğru cevap B seçeneği geldiğini söyleyebiliyoruz.
Geldik altıya. C A B ve E F D dik üçgen. C A A F'ye dik. C A E F'ye paralel. Şimdi C A neresi? Şuraya paralelmiş. Tamam. E D C B'ye dik. E D E D C B'ye dik. Burada tabii ki E F D F A'ya dik. O da e, yazılabilir. A D beş birim, E F D B üç birim. Paralel olduğu için yazılmayabilir de. E F ile D B üçer birim demiş. Tamam, güzel. üç, dört, beş üçgenlerimiz var. B F bir birim demiş. A C x'tir. Buna göre x kaç birimdir demiş. Şimdi alfa teta. Alfa teta doksan. Şimdi bu üçgene bak. Alfa doksan teta. Bu üçgene bak. Teta doksan alfa. üç tane benzerlik var. X istiyor benden. Şurası. O zaman şu iki üçgende benzerlik yapabilirim. üç, dört. Bir de burasının tamamı kaç? dokuz mu? Tamam. Hangi üçgeni yapalım? D F E üçgeni benzerdir. Teta doksan alfa. Teta doksan alfa. Teta doksan alfa yazacağım. C A B üçgeni. O zaman başlıyorum. Alfanın karşısında bu taraftaki üçgende D F'den başlayalım. Alfanın karşısında burada dört. Burada alfanın karşısında x eşit olmalı. Teta'nın karşısında üç. Buradaki teta'nın karşısında arkadaşlar şu kısma kadar fark ettiyseniz üçgen buraya kadar olduğu için şu x'in toplamı sekiz olacak. O zaman içler dışlar yaptığımızda üç x buradan otuz iki, x'te ne gelmiş olacak? otuz iki bölü üç birim. Yani doğru cevap D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Hadi bakalım. Gelsin yedi. A B C üçgeni içerisine şekildeki gibi özdeş sekiz tane dikdörtgen yerleştirilmiştir. A B dokuz birim, A C de x'tir demiş. Buna göre x kaç birimdir demiş değerli arkadaşlar. doksanlar hikayelerine hoş geldiniz. Bu doksan derece bir dik üçgen olduğunu bana söyler. Şimdi ben bu açıya alfa dersem otomatik olarak şu açı teta olmuş olur. Ve alfa teta doksanın toplamı yüz seksen derece gelmiş olur. Sonra burası da doksan. Şurası da doksan olduğunu görürsen şuraya alfa dersen burası yine teta, burası gene alfa olmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi dokuz birim evet önemli bir sistem. Sonra ne yapacağız burada acaba? sekiz tane özdeş dikdörtgen yerleştirilmiş buraya. Şimdi burada harflendirme yöntemiyle uzunla kısa kenar arasında bir bağıntı bulmam gerekiyor. Buraya A dedim, buraya B dedim. O zaman burası B, burası B oldu. Buraları A, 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 A. Yani iki B, dört A, B gördüğüm yere kaç A yazabileceğim? iki A. Burası B gördüğüm yere iki A yazarsam, B gördüğüm yere iki A yazarsam ne olmuş olacak? Burası dört A gelmiş oldu burası. Burası kaç A gelmiş oldu? üç A gelmiş oldu. Çünkü B gördüğüm yere iki A yazdım. üç A gelmiş oldu. Şurası beni ilgilendirmiyor şu anda. Bakalım bir. Şimdi bu üçgenler doksan alfa teta, doksan alfa teta. Şimdi teta'nın karşısında üç A var küçük üçgende. Teta'nın karşısında dokuz var.
Eşit olmalı. doksanın karşısında dört A var. doksanın karşısında da x var. üç ile dokuz sadeleştirdik. üç. A'lar gitti. İçler dışlar yaptığımızda üç çarpı dörtten x ne gelmiş olacak? on iki birim. Doğru cevap Denizli seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Ve bu tipin son sorusu biraz uzun bir bölümdü. Şekil birde verilen halı dikdörtgen biçimindedir. Uzun kenarı kısa kenarının üç katı. Yani x üç x olan halı şekil ikideki gibi zemini kare şeklinde olan bir odaya serilmiştir. Halının A, B ve C köşeleri odayı sınırlayan çizgiler üzerindedir. A D üç birimdir. A D üç birimdir. E A on birimdir. O zaman zaten bir karenin bir kenarının on üç birim olduğunu anlayabiliyoruz. Halının üst yüzeyin alanı kaç birim karedir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi buranın ben zaten biliyorum. Şurası üç x ise burası ne olacak? X olacak. Yani bire üç oranı var. Şimdi bak buradaki şekilde şu açı doksan. Bunu biraz büyütelim mi isterseniz? Yani şöyle yapabilir miyim ki? Şöyle yapayım bir yapmaya çalışayım. Şöyle. Şu şekilde bu birleşiyor burada. Sonrasında da şöyle bir sistem var. Ve aradaki açı da kaç derece fark ettiysen dikdörtgen olduğundan dolayı şu açı doksan derece. Şimdi burası üç, burası üç x, burası x. Benden üst yüzeyin alanını istiyor. Yani bir kenarı bulursak otomatik olarak zaten şeyi bulabiliriz. Şimdi bu açıya ben doksan, buraya alfa dersem burası teta olur. Yine alfa teta doksan yüz seksen olduğundan teta doksan, burası alfa, burası doksan, burası teta olacak. Bak doksanın doksanın karşısında x var. doksanın karşısında üç x var. Teta'nın karşısında öbür tarafta teta'nın karşısında şurada m olsun. M var. Teta'nın karşısında üç var. Bunlar gidince m'nin bir geldiğini görebiliyoruz burada. Burası bir geliyor. Zaten tamamı on üç ise buranın on iki olması gerekiyor. Şimdi ben artık buradan ne yapabilirim? Şurayı on iki buldum. Şu kısma kadar olan kısmı on iki buldum. Şuraya da bir bulduk biliyorsunuz. E artık bire, bire dört, yani şurası dört gelmiş olacak. Çok bir şey fark etmiyor. O zaman ben buranın kök on yedi olduğunu söyleyebilir miyim? Bak x kare Pisagor yapacağım burada. X kare Pisagor bir dik üçgende hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşit olacak. Yani birin karesiyle dördün karesinden on yedi olacak. E buranın alanı da dikdörtgen alanı da ortaokuldan biliyorsunuz. üç x ile x'in çarpımı olduğundan üç x kare olarak yazabilirim. O da üç ile on yedinin çarpımından elli bir birim kare. Doğru cevap da A seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Evet, altıncı tiple devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar açı kenar benzerliği var. Yine aynı mantığa sahip bu sistemler.
Kenar açı kenar benzerliği var. Aynı mantığa sahip. A B C bir üçgen, A D beş santim, A E dört, E C altı, B C altı, D B üç, D E X. Yukarıdaki verilere göre X kaç santimetredir demiş. Şimdi bakıyoruz. beş, dört, X. Şu kısım sekiz, şu kısım on. Bak beşin iki katı. Yani bu üçgenlerde biz şöyle yaparız mesela. Bilinen üçgenin kenarlarını yazarız. altı, sekiz, on. E zaten burası doksan derece. O da bizim için güzel bir şey geldi. Bu üç, dört, beşin katları olan üçgenlerde ben direkt bunun doksan derece olduğunu söyleyebiliyorum. altı, sekiz, on. Diğer tarafta da dört, beş x var. Şimdi dört, beş x mantık olarak baktığımda dördün iki katı, beşin iki katı. Burada da x kimin iki katı olacak? üçün iki katından. X ne gelecek buradan? üç. İlk sorumuzun doğru cevabı Denizli olduğunu söylemiş olacağız. Zaten bak bu açı ortak ikisinde. beş, dört, burası sekiz, altı. Yani kenar, açı, kenar benzerliği olarak söyleyebiliyorsun. Bu açının ortak olmasından dolayı. Tabii ki kim kime benziyor burada? Bu açı alfa, bu açı teta dersen zaten mantık olarak baktığında e, burası doksan, burası da ne gelmiş olacak? Teta olarak geldiğini söylemiş olacaksın. Geldik ikiye. Burada E C D ve A C B birer üçgen. E D ile A D, E B ile A D'nin kesişimi C noktası, A C altı, C D altı, B C dokuz, E C dört. Şu açılar ortak açı, ters açıdan dolayı. Şöyle. Yukarıdaki verilere göre A B bölü E D oranı kaçtır? Bak. Şimdi dörde altı fark ettiysen. Arada kaç kat var? bir buçuk kat var. altıya dokuz kaç kat var? bir buçuk kat var. Kenar, açı, kenar benzerliği. O zaman bir buçuk kat varsa ben buraya M dersem burası da bir buçuk M olacak. A B yerine bir buçuk M yazarsam, E D yerine de M yazarsam bunlar birbirini götürür. Yani cevabın üç bölü iki B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Basit mantıklar kurman gerekiyor bu tip sistemlerde. Soru çözdükçe gelişecek. Zaten okulda bol bol soru çözmüşsündür. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz. Basit yollarını göstermeye çalışıyoruz. Geldik üçe. A B C ve A D C birer üçgen. D C A B'ye paralel. D C A B'ye paralel. A B on iki santimetre, A C altı santimetre, D C üç santimetre, A D dört santimetre. Yukarıdaki verilere göre B C X kaç santimetredir demiş. Şimdi paralel olması güzel bir şey. Şu açıyı alfa dersem bu açı da alfa olur. Kenarlara bakalım. altı alfa on iki, üç altı alfa. Ha, bak iki katı, iki katı. Gördün mü? üç altı olmuş, altı on iki olmuş, dört ne olacak? sekiz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bak üç altı olmuş diğer üçgende. Bu üçgende altı, diğer üçgende on iki olmuş. Yani üç altı alfa, altı alfa on iki, iki kat var. O zaman burası dört ise otomatik olarak sekizdir diyebilirsin. Ve geldik bugünkü videomuzun son tipi olan yedinci tipe. Benzerlik oranı ile alakalı.
Şimdi iki üçgen benzerse çevreleri oranı da aynı benzerlik oranına sahiptir. Ama alanlar oranı da benzerlik oranı karesidir diyeceğiz. A B C bir üçgen, B A D ile A C B açıları eşit. A D dört, A C altı, çevre A B D on iki santimetredir. Buna göre çevre A B C kaç santimetredir demiş. Şimdi buraya alfa, alfa diyelim. Buraya teta dersek otomatik olarak burası da alfa artı teta olacak. Alfa, alfa artı teta, buraya da beta diyelim. Bak şimdi beta, alfa artı teta, alfa, beta, alfa artı teta, alfa. İki üçgen benzer. Ne yapabilirim bundan sonra artık? Yapacağım bir şey yok. dört, altı çevre A B D. A B D on ikiymiş. Şimdi kim kime benzer? A B D üçgeni benzerdir. Alfa, beta, alfa artı teta, C, B, A üçgeni. Tamam. Buradaki benzerlik oranı bizim aynı zamanda çevreleri oranında, yani çevre A B D bölü çevre C B A da bu benzerlik oranı olan K, bu bizim neyimiz olacak burada? Benzerlik sabiti diyelim biz buna. Eşit olmak zorunda. Burada küçük üçgende A B D üçgende beta'nın karşısında dört var fark ettiyseniz. Büyük üçgende beta'nın karşısında kaç var? altı. Yani dört bölü altı on iki bölü çevre C, A, B, C'ye eşit olmak zorunda. Sadeleştirelim. ikiye üç. iki ile de on iki sadeleşsin altı. Çevre A B C buradan on sekiz santimetre. Doğru cevabım da B seçeneği geldiğini söylemiş olacağım. İki üçgen benzer ise çevreleri oranı da aynı benzerlik oranı ne olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorunda. Geldik ikiye. Birinci şekilde verilen A B C dik üçgeni biçimde karton D'den E'ye ve F'den E'ye kesiliyor. D E A B'ye paralel şu şekilde ve F E de B C'ye paraleldir demiş. Çevre D E F on iki birim, A B altı birim, B C sekiz birim olduğuna göre ikinci şeklin çevresi kaç birimdir demiş. Şimdi çevre D E F. D E F bu üçgenle bu üçgen benzer üçgenler. O zaman benzerlik oranı çevreleri oranı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şimdi altı sekiz ise arkadaşlar burası altı burası sekiz ise buranın kaç gelmesi lazım? on gelmesi lazım. Normalde çevresi yirmi dört yapacak. Öbür tarafta on iki olduğuna göre bire iki benzerlik var. Yani altı ise burası üç, sekiz ise burası dört olmak zorunda. üç, dört, beş. Şimdi burada dikkat edersen şu beş birimlik kısım eksi olacak. Şuranın tamamı zaten kaç birimdi? on birimdi. Yani bu ikisini yaptığın zaman artı beş gelecek. Şuradan bir artı dört, şuradan da bir artı üç gelecek. sekiz, altı zaten duruyor yerinde. sekiz, altı, üç, dört, beşi topladığımızda on dört, on yedi, yirmi bir, yirmi altı cevabı doğru cevabın E seçeneği olduğunu söyleyecek. Bu üç, dört, beşin katları arkadaşlar. Dik üçgen gördükten sonra daha net bir şekilde bunu sizle anlatmaya çalışacağız.
Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıda verilen A B C ve D E F üçgenleri için A B C F D E'ye benzerdir demiş. iki A C üç F E demiş. K C altı birim, E L de X'tir demiş. Buna göre E L kaç birimdir? iki ile üç nerede eşitlenecek arkadaşlar? altıda. Buna üç K, buna iki K diyelim. Yani A C burası üç K olsun. F E de burası iki K olsun. Şimdi bak bu iki üçgen benzerse aynı köşedekilerin aynı açı olması lazım. E açısıyla C açısı aynı. O zaman ben buraya alfa alfa dersem otomatik olarak burası da alfa alfa olur. B ile D aynı. B'ye teta dersem otomatik olarak burası teta olur. Geri kalan da ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Şimdi buradaki sisteme bakacak olursak alfa beta, buraya da ne diyelim? M açısı. Alfa beta, şurada ne diyelim? M açısı. Bu iki üçgende benzer çıkıyor bu sayede. Yani C K A üçgeni benzerdir diyoruz. Alfa M beta. E L F üçgeni. E L F üçgeni. O zaman beta'nın karşısında altı, beta'nın karşısında x eşit olmalı. M'nin karşısında üç K, M'nin karşısında iki K. Sadeleştir. üç ile altı sadeleşsin iki. İçler dışarı yaptığımızda x dört. Doğru cevap D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, Matematik Feneri ile üçgende eşlik ve benzerlikle ilgili ikinci video anlatımımızı burada bitirmiş olduk. Bir video anlatımımız daha var. Sonra yeni nesil ve uygulama testleriyle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bize destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.